Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Oyun geliştirme derslerimize merdiven çıkma ve zemin altından zıplama konusuyla devam ediyoruz. Boş bir proje oluşturuyoruz. Proje ismimize ilk oyunun ismini veriyorum. Projemizi oluşturalım. Sahnemizi biraz küçültelim, şöyle görünecek kadar. Sahnemize bir tane sprite ekliyorum. Hareket ettireceğimiz, zeminler üzerinde hareket edebilen, zıplayabilen, merdivenden çıkabilen bir karakter ekliyoruz. Şu zombiyi ekleyelim. Uygula diyorum. Ve zombimizi ekranımıza yerleştiriyoruz. Sahnemize yerleştiriyoruz. Daha sonra zemin ekliyorum. Tiled Sprite. Hazır resimlerden seç diyorum. Yine uygun bir, üzerinde hareket edebileceğimiz bir zemin ekleyelim. Uygula diyorum. Ve zeminimizi döşüyorum. Bir de yukarıda bir yer oluşturuyorum. Merdivenle çıkacağımız yer. Zeminimizin behavior'ına behavior davranış ekliyorum ve platform davranışı ekliyorum. Uygula diyorum. Sprite'ımıza behavior ekliyorum ve platform karakter behavior'ını ekliyorum. Ayarlarda bir değişiklik yapmıyorum. Merdiven ekleyelim. Yine Tiled Sprite'tan, hazır resimlerden kullanacağız. Buraya ladder yazdığımız zaman karşımıza hazır merdivenler geliyor. Bunlardan bir tanesini seçelim ve uygula diyelim. Sahnemize gelelim. Şuraya yerleştirelim. Şu şekilde yukarı doğru zemine bitişik olacak şekilde Şuraya doğru yerleştiriyorum. Da biraz da uzak durabilir. Ve behavior ekliyorum. Behavior, platform behavior ekliyorum. Yalnız burada tipini, platform tipini artık ladder yani merdiven yapıyoruz ki karakterimiz merdivene çıkabilsin. Preview diyorum. Ön izleme yaptığımız zaman zombimiz merdivene tırmanabiliyor ve zıplayıp diğer zemine geçebiliyor. Merdiven ekleme ve merdivenden yukarı çıkma eylemini bu şekilde yapabiliyoruz. Yeni bir zemin ekleyeyim. Tiled Sprite. Yine hazır zeminlerden, hazır resimlerden Ladder'ı siliyorum. Uygun bir zemin bulalım yine. Farklı bir zemin olsun. Tahta olsun bu sefer zeminimiz. Ve şuraya bu tahta zeminimizi döşüyorum. Yine bunun üstüne aynı şekilde yerleştiriyorum. Biraz yukarı alabilirim, biraz aşağı alabilirim bunu. İstediğimiz kadar koyabiliriz. Zeminin altına geldiğim zaman zeminin altından zıplayıp zeminin üstüne yerleşebileceğim şekilde bir zemini olsun istiyorum. O yüzden behavior eklerken behavior, add behavior dediğimiz zaman yine platform behavior ekliyoruz. Tipini jump through platform, yani üzerine zıplanabilen, içinden geçilerek üzerine zıplanabilen bir platform oluştur diyorum. Uygula diyorum. Ön izleme yapıyoruz oyunumuzu.
Zıplıyorum. Evet, gördüğümüz gibi zeminlerin içinden geçerek zeminlerin üstüne zıplayabiliyoruz. Jump Through platform bu özelliği sağlıyor. Ladder özelliği de merdiven olarak kullanabilmemizi, merdiveni kullanarak yukarılara çıkmamızı veya aşağı inmemizi sağlıyor. Burada merdivenin arkada veya üstünde gözükmesini şu şekilde ayarlayabiliriz. Şurada Z Order yazısı var. Özellikleri var merdiven seçiliyken. Bunu düşürdüğümüz zaman preview yapıyorum. Zombimiz merdivenin önüne geçecek ama yine tırmanabilecek. Gördüğünüz gibi. Z Order'dan da görünüş sıralamasını belirleyebiliyoruz. Merdiven ekleme ve zemin içinden atlama, zıplama konumuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.